Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde tarih öncesi çağları size ifade edeceğiz. Evet. Bunlardan birincisi taş devri. Taş devri kendi arasında 3 kısma ayrılıyor arkadaşlar. Bunlardan birincisi eski taş, yani kaba taş, yani Paleolitik çağı olarak M.Ö. 600 binden 10.000 yılına kadar gelen dönemdir. Arkadaşlar taş devri insanlığın yaşadığı en uzun, en karanlık dönemdir. Çünkü bu dönemde yazı olmadığı için insanlar özellikle geçimlerini avcılık ve balıkçılıkla sürdürmüş, üretici değil tüketici oldukları için bu dönemde iklim koşullarından etkilendiği için mağara ve ağaç kavuklarında yaşamlarını sürdürmüşler. Ayrıca küçük gruplar halinde avlarının peşinden bir bölgeden bir bölgeye sürekli göç halinde yaşamışlardır. Biz bu dönemi özellikle mağara duvarlarındaki hayvan ve av sahnelerinin döneme ait olduğu etkilerden yola çıkarak karşılaştırıp ona göre bilgiler vermek üzere yaptığımız araştırmalarda taş devri ile alakalı olan en önemli Anadolu'daki coğrafi kalıntılardan birisi Antalya'daki Karain Belbaşı. Ayrıca arkadaşlar buranın en eski yerleşim yeri olduğu ileri sürülen İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası burada gösterilebilir. Bu dönemden gelen bazı ortaya çıkartılmış olan av malzemeleri içerisindeki taşların uçlarını yontarak özellikle taşları düzleştirerek av malzemeleri olarak kullanıldığını görmek üzere yapılan kazılar içerisinde bulunan malzemelere burada vurgu yaptıktan sonra ki özellikle de dediğimiz baltalara bu şekilde insanlık tarihinde ortaya çıkartılmış etkenlerden birisidir. Arkadaşlar bu duvar resmi olup bir av hayvanı olan ve bufalonun üst atalarından olan bir hayvanın av sahnesinin duvar resmi olarak karşımıza çıktığı bir portre olarak size göstermek istedim. Arkadaşlar ikinci taş devri olan orta taş devri, yani yontma taş, yani mezolitik taş, yani milattan önce 10.000 ile 8.000 arasında yaşanan dönemdir. Arkadaşlar bu dönemde özellikle taşların uçları daha da sivriltilmek şartıyla ortaya çıkan kalıntıların özellikle ele geçirilen bulgular içerisindeki insanların avcılık ve balıkçılıkla geçinmeye başladığı, ağaç kavuklarında, mağaralarda yaşamaya devam ettiği ve klan denilen küçük, yarım ufak denilen bir kan bağına ifade ediyoruz. Arkadaşlar çağın sonunda buzların erimesiyle ayrıca çakmak taşından mikrolit adı verilen küçük araçlar yapılarak ki arkadaşlar şundan bahsediyor. İlkel aletler yapılmaya başlanmış ve biz buna taş balta vurgusunu yapıyoruz. Ayrıca arkadaşlar dönemin sonlarına doğru ateş bulunmuş ve ateşin bulunmasıyla çok önemli etkenler karşımıza çıkmıştır. Ateşin bulunmasıyla insanlar Buzulların da erimesiyle birlikte nehir kenarlarına yerleşerek burada ilk defa tüketici yaşamdan üretici yaşama geçmeye başlamışlardır. Yani avladıkları hayvanların etlerini pişirmişler, ısınmada ateşten faydalanmışlar. Ortaya çıkan klan denilen kapısı olmayan bacadan girilen küçük köy altı yerleşimlerini yaparak korunma amaçlı. Ayrıca arkadaşlar bu dönemde aydınlanmada kullanılan bazı araç gereçler ortaya çıkmıştır. Bu devrin izlerini ise arkadaşlar dünyada Tacikistan Kuldara bölgesinde rastlanmıştır. Türkiye'de ise Antalya Beldibi, Göller yöresinde, Baradis, Ankara'da Macunçay, Samsun'da ise Tekkeköy bu dönemde ortaya çıkmış yerlerdir. Arkadaşlar Türkiye'de Orta Taş devrinde ise Antalya Beldibi'nde, Göller yöresinde, Bardis, Samsun, Tekkeköy, Ankara çevresinde Macunköy'de evet önemli yerler oluşturulmuş ve bu resimle arkadaşlar avcılık yapıldığının bir göstergesi olarak bizim karşımıza çıkmıştır. Arkadaşlar taş devrinde insanlar el baltalarını nasıl yapıyordu? Birinci etken bir taşın alınması. İkinci etken taşı taştan kırıp sivriltilmesi. Üçüncü etken ise arkadaşlar ahşap, taş veya boynuzdan yapılmış bir çekici ile kenarlarının sivrileştirilmesi. Dördüncü etken ise arkadaşlar sivri bir çubukla kaba kenarlarına yontulur. Beşinci ise arkadaşlar el baltası tamamlanmış ve böylelikle arkadaşlar av aletleri olarak bizim karşımıza çıkmıştır. Burada arkadaşlar el baltalarına vurgu yapılan bir resim olarak bizim karşımıza çıkan en önemli bulguların içerisinde ortaya çıkan etkenlerdir. Yeni Taş Devri arkadaşlar, yan cilalı taş, Neolitik dönem arkadaşlar. Bu dönemde insanlar toplayıcılık ve avcılık üretimine geçmişlerdir. Tarım hayatı başlamıştır. Böylece yerleşik hayat başlamış, köyler kurulmuş, yerleşik hayata geçilmiş, özel mülkiyet anlayışı oluşmuş, özel mülkiyeti koruyan hukuk kuralları ortaya çıkmış, toplumsal iş bölümü ortaya çıkmış ve bu dönemde topraktan dolayı kölelik sistemi başlamıştır. Arkadaşlar bu dönemde üretim artmış, takas sistemi başlamış, ağaç dalları ve kamış evler yapılmış. Ayrıca arkadaşlar hayvanlar evcilleştirilmeye başlanmış. İlk evcilleşen hayvan köpek, daha sonra koyun, daha sonra keçidir arkadaşlar. Hayvanların etinden, sütünden, gücünden ve derisinden yararlanılmaya başlanmış. Bu dönemde tekerlek, saban, ok ve yay yapılmış. Bitki liflerinden dokunma ve elbiseler ortaya çıkartılmış. Mezar kültürü oluşmuş. Tümülüs adı verilen mezarlar yapılmış. Arkadaşlar Yeni Çağ'dan önce Mezopotamya, Anadolu, İran ve Suriye'de tümülüs mezarları ortaya çıkmıştır. Bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, burada bir tümülüs mezar olan, büyük şişkin kapısı olan ve kapısı içerisindeki içeriye konulan malzemelerden sonra kapısını kapatılarak böyle bulunan bir mezara biz tümülüs ifadesini kullanıyoruz. Arkadaşlar bu devrin izlerinde Türkiye'de Diyarbakır Çayönü, Gaziantep Saçakköy, Konya Çatalhöyük önemli merkezlerdir. En önemli merkezler ise Çatalhöyük insanın tarihi yerleşim yeri olarak kabul edilir. Önemi ise Çayönü ise arkadaşlar ilk üretimin kabul edildiği yerdir. Arkadaşlar burada ise av hayvanlarının nasıl avlandığını gösteren bir duvar resmini sizlere ifade etmek istedik. Arkadaşlar Çatalhöyük. Çatalhöyük Güney Anadolu'da M.Ö. 750 yılında 7500 yıllarına dayanan çok geniş bir cilalı taş ve bakır devri yerleşimidir. Muhtemelen bugüne kadar bulunmuş en eski ve en gelişmiş cilalı taş devri yerleşim merkezi olup 1958 yılında James Mellaart tarafından keşfedilmiş, ilk kazıları 1961 ve 65 yıllarında yapılmıştır. Bu da arkadaşlar Çatalhöyük'ün şu andaki resmi, insanların yerleşik hayatta bulunduğu, nasıl bir yerleşim sergilediği ve bu sergilenen yerleşim içerisindeki araç gereçlerin bulunduğu bir yer olarak bizim karşımıza çıkmıştır. Bu ise arkadaşlar Çatalhöyük'ün dıştan görünümüdür. Bu arkadaşlar şu anki yapılan kazılar sonucunda Çatalhöyük'ün bulunduğu kısımdır. Evet arkadaşlar, Çayönü buluntuları ise insanlığın ilk üretim yeri de Diyarbakır Çayönü olarak kabul edilmiş ve arkadaşlar bunlar süs eşyaları. Özellikle arkadaşlar yapılan etkenlerle bizim karşımıza çıkmıştır. Ayrıca arkadaşlar bu dönemde maden devri olarak konularımıza devam edelim. Arkadaşlar ilk maden devrimiz bakır devri. Biz buna kalkolitik devri diyoruz. İlk kullanılan maden bakırdır. Bunun sebebi bakırın doğada çok bulunması ve kolay işlenmesidir. Yani arkadaşlar ben bakır devrine vurgu yapmak istiyorsam, neden bakır devrinin ilk maden devri olduğunu ifade etmek istiyorsam doğada çok bulunması ve işlenebilirlik açısından kolay olması. Bakır daha çok silah ve eşya yapımında kullanılmıştır. Türkiye'de arkadaşlar Çanakkale Truva'da, Kumtepe'de, Denizli'de, Beyci Sultan'da, Çorum'da, Alacahöyük'te, Samsun'da, İkiztepe'de bakır devrinden kalan malzeme vardır. Evet. Bakır devrinde yaşanan bazı etkenler nelerdir diye bir ifade kullanılırsa arkadaşlar gördüğünüz gibi bakırdan yapılmış silah araç gereçleri şu anda bizim karşımızda durmaktadır. Arkadaşlar Tunç devri ise insanlar bakır ve kalay madenlerini karıştırarak daha dayanıklı ve daha sert bir maden olan tunçu elde etmişler ve bu dönemde köyler büyümüş, ilk şehir devletleri ortaya çıkmış. Ayrıca arkadaşlar bu dönemde Mezopotamya'da Sümer, Akad, Anadolu'da Hitit devletleri ortaya çıktığı için bu dönemin önemli özelliklerinden bir diğeri ise İlk şehir devletleri, ilk imparatorlukların merkezi olarak bizim karşımıza çıkmasıdır. İnsanların ihtiyaçlarından fazla üretilmeye veya başka ürüne ihtiyaç duymalarının değiş tokuşa dayalı bir ticaret hayatının başlamasına bu dönemde neden olmuş. Ayrıca arkadaşlar bu dönemde en önemli dönemi aydınlatan merkezler ise arkadaşlar Kültepe, yani Kayseri Kültepe olarak bizim karşımıza çıkmıştır. Ayrıca arkadaşlar Kültepe kelimesi Karum denilen ticaret kolonisi olarak da bizim karşımıza çıkmıştır. Evet, bu dönemdeki ortaya atılan etkenlerden bir diğeri ise arkadaşlar sadece ortaya da çıkan bazı etkenlerle ok uçlarıyla ve ok uçlarıyla bulunan madenlerle birlikte önemli bir etken olarak karşımıza çıkmış. Demir Çağı ise arkadaşlar milattan önce 1200'den itibaren günümüz uygarlığının temelini demir insanın en önemli buluşlarından biridir. Bu dönemde şehir devletleri kurulmuş, tarım dışında kol gücüne dayalı sanayi kolları gelişmiş. Ayrıca arkadaşlar bu dönemde ilk defa çivi yazısı Sümerler tarafından kullanılmış ve tarih dönemlere son bulmuş ve tarih çağlar başlamıştır. İnsanlar tarih dönemlerinde araç ve gereçlerin sırasıyla taş, toprak, madeni kullanmışlar. Bu dönemde özellikle ateşten faydalanan insanlar önce taştan sonra ateşle birlikte madeni bu dönemde vurgulamışlar ve arkadaşlar Yozgat yakınlarındaki Alişar'ın 7 şehir kalıntısının ilk üçü Çorum yakınlarında Alacahöyük'ün 4 kültür tabakasının ilk ikisi ise Çanakkale yakınlarında Truva'nın 9 yerleşiminin ilk 5'i tarih öncesi dönemlerinde, diğer ise ilk çağ dönemlerine aittir. Evet arkadaşlar, nasıl maden işlendiğinin bir göstergesidir. Kılıç yapımı. Evet, burada arkadaşlar o dönemde yapılmış bazı savaş araç gereçleri. Burada arkadaşlar Demir Çağı dönemine ait bazı buluntular. Burada arkadaşlar daha da ilerleyen dönemlerde yapılmış bazı savaş araç gereçleri. Burada arkadaşlar taş topraktan kil elde edilip fırınlarda pişirilmesiyle yapılan bazı araç gereçler. Evet, tarih öncesi dönemin özellikleri. Arkadaşlar çok uzun sürmesine karşılık gelişmeleri çok azdır. Bu devirlerin belirlenmesinde kullanılan araç gereçler neden yapıldığına ve nasıl yapıldığına bakılmıştır. Çünkü bu dönemde yazı yoktur. Bu devirler her yerde aynı sırası yaşanmamıştır. Başlama ve bitiş zamanları bölgelere göre farklılık gösterir. Çok önemli bir etkendir arkadaşlar. Bu devirlerin araştırılmasından fazla arkeoloji biliminden yararlanılmıştır. Paleografya, diplomatik, etnografya, epigrafya, numizmatik gibi bilimler bu dönemde araştırmasında kullanılmaz. Yani yazı kaynakları bu dönemde kullanılamaz. Bu devirlerin toplumlar arası iletişim çok azdır. İletişim yolları, ticaret, göç ve savaşlar bu dönemde yaşanmıştır. Tarih öncesi devirlerin yazının bulunmasıyla sona Ermiştir. Anadolu'da tarih öncesi yerler arkadaşlar Alacahöyük, Çorum, Alişar, Yozgat, Kültepe, Kayseri, Diyarbakır, Çayönü, ayrıca arkadaşlar Antalya, Karain, Beldibi, Çanakkale, Truva gibi bölgelerde hangi dönemde hangi şekilde yaşandığının bir haritasını size hazırlamak üzere getirdik. Ayrıca arkadaşlar bunlarla ilgili ufak bir doğru yanlış seçeneği hazırladık. İlk şehir devletleri Bakır Çağı'nda kurulmuştur. Doğru mudur, yanlış mıdır? Değildir. Çünkü ilk şehir devletleri Tunç devrinde kurulmuştur. Tarih öncesi dönemler, öncesi çağlar ayrılırken insanların kullanımındaki yaşam neden yapıldığına ve nasıl yapıldığına bakılmıştır. Doğru mudur? Evet arkadaşlar, doğrudur. Tarih öncesi dönemle ilgili ayrıntılı bilgiye sahibiz. Ayrıntılı bilgiye sahip değiliz arkadaşlar. Yanlıştır çünkü yazı yoktur. Tarım hayatı yeni taş, Cilalı taş dönemine başlamıştır. Doğrudur arkadaşlar. Tarih öncesi devirler aydınlatılma en fazla paleografyadan ilmen almıştır. Hayır arkadaşlar, paleografya yazı demektir. Dil demektir. Burada yazı yoktur. Ateş demir devrinde bulunmuştur. Hayır arkadaşlar, ateş Cilalı taş devrinin son döneminde bulunmuştur. İlk şehir devletleri Tunç devrinde kurulmuştur. Evet arkadaşlar, ilk şehir devletleri Tunç devrinde kurulmuştur. İlk imparatorluklar ise arkadaşlar Demir devrinde kurulmuştur. İnsanlar yerleşik hayata yeni taş devrinde geçmiştir. İnsanlar orta taş devrine geçmiştir. İnsanlık devrinin en uzun dönemi eski taş devridir. Doğrudur arkadaşlar. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.